Abi her zaman derim tek iş temiz iş.
Aynen öyle.
Evet.
Merhaba değerli dostlar. Öncelikle selamünaleyküm dilerim. Bugün yepyeni bir YouTube videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün Sokak Lezzetleri serisinin ilk YouTube videosunu çekeceğim arkadaşlar. Mekan olarak Kral Tantunici Erol Baba'yı tercih ettik arkadaşlar. Yaklaşık on yıldır düzenli gelip gidiyorum. Devamlı buradan yemek yiyorum arkadaşlar. O yüzden burayı tercih ettik. Kral Tantunici Erol Baba Tarsus'un Mithatpaşa Mahallesi'nde arkadaşlar. Şimdi içeriye gidiyoruz ve lezzetin doruğuna varıyoruz.
Evet,
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Erol Baba nasıl Erol Baba?
Sağ olun, Allah razı olsun. Valla çok şükür. Şimdiden yemekleri yapmaya başlıyoruz. Bir siparişimiz vardı.
Allah güç kuvvet versin.
Allah'ın izniyle ilerleyen saatlerde de siparişlerimize devam. Sizler de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun biz de iyiyiz. Şimdi Erol Baba, bu bizim çektiğimiz YouTube videosu, yani Sokak Lezzetleri adına ilk videomuzdur.
Allah iyilik inşallah. Evet, dinliyorum. Hı hı. Evet. Çekmeyeceğiz. Hı hı, doğrudur.
Ee, yani Instagram'da da ben seni devamlı paylaşıyorum, devamlı takip ediyorum.
Allah razı olsun herkesten.
Yani sordum, soruşturdum, seni tercih ettiler. Ya daha doğrusu ben de en çok video çekmek istediğim mekanlardan bir tanesi sen olduğun için e, buraya geldik.
Allah razı olsun. Doğrudur.
E, buraya geldik.
İyi yapmışsın. Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun. Biz bugün bunların tadına bakacağız ama öncelikle öncelikle yani bir iş akışını görmek istiyorum.
Tabii ki. Tabii. Hı hı.
E, burası sonuçta salaş bir ortam.
Tabii tabii. Doğrudur aynen.
Salaş bir ortam olduğu için yani çok kişi tarafından da tanınmıyor. Yani Tarsus'ta evet herkes seni biliyor ama bazı insanlar bilmiyor. Yurt şehir dışında gelmek isteyenler olacaktır.
Doğrudur efendim. Hı hı. Doğrudur efendim aynen.
Yani burada hijyenin dışında damak zevki önemli bizim için.
E tabii ki. Doğrudur zaten.
Sonuçta salaş bir ortam.
Aynen o şekilde.
Şimdi e, Erol Baba sana bir iki tane sorum var öncelikle.
Tabii tabii buyurun.
Yani şöyle bir şey sorayım size.
Hı hı.
Kaç senedir siz bu dezgahtasınız? En çok merak ettiğim konulardan bir tanesi bu.
Şimdi tantuni olarak şimdi ilk başta meslek hayatımıza doksan iki yılında başladım. Babamla beraber kebap yapıyorduk.
Evet.
Yine salaş bir ortamdı. Yani seyyar yapıyorduk çinkolardan. Aşağı yukarı on üç yıl, on üç yıl kebapçılık yaptık.
Evet.
Seyyar bir şekilde.
Evet.
Hemen onun ardından iki bin sekiz yılına girdik. E, tantuni yapmaya karar verdik.
Evet.
Yani iki bin sekizden bu yana tantuniye devam.
Evet Erol Baba.
Evet, dinliyorum.
Ben seninle tanışmam iki bin on bire dayanıyor. iki bin on birden beridir yaklaşık yani hemen hemen dokuz on senedir Bu mekana gelir giderim.
Evet, doğrudur. Allah razı olsun.
Yani e, biz bu videoyu ilk çektiğimiz zaman, çekeceğimiz zaman daha doğrusu insanların da fikirlerini aldık.
Hı hı.
Yani benim de aklımda ilk sen vardın ama insanların da fikrini aldık. Herkes seni önerdi.
Allah razı olsun herkese.
Şimdi sen iki bin on birde ben ilk buraya geldiğim zaman, ben saat ikide üçte geldiğim zaman dükkan kapanıyordu.
Hı hı.
Yani o zaman çok fazla yoğunluk vardı.
Doğrudur. Doğrudur, evet.
Yani sonradan insanların şikayeti üzerine biraz...
Tabii kaldık.
Evet, şimdi mesela sen sabah saat kaçta açıyorsun ve kaçta kapatıyorsun?
Saat yedi buçukta açıyoruz. Ee, akşam saat on bire kadar, on bir buçuğa kadar devam ediyoruz.
Maşallah.
Hı hı.
Peki Erol Baba, sorması ayıp, günde kaç kilo e, tavuk kullanıyorsun?
doksan beş yüz arası. O da şu süreçte pandemi dolayısıyla.
Pandemi dolayısıyla doksan beş yüz. Ya Allah bol kazanç versin.
Hı hı. Allah razı olsun. Cümlemize inşallah.
Yani burada e, bizim e, yani biz şu anda YouTube'da yeni bir aileyiz, yeni bir e, sayfayız.
Hı hı. Allah el, emeğini karşılığını versin inşallah.
Yani burada amin, Allah razı olsun. Şunu söylemek istiyorum. Mesela buraya arkadaşlar, yani önereceğimiz arkadaşlar buraya ne için gelsin? Neden Erol Baba yani?
Yani şimdi e, damak tadı olarak tabii ki öncelikle.
Evet.
Yani bir gelip denemesini tercih ederim ben. Yani sadece damak tadı öncelikle. Tabii onun dışında kişilik, değer. Öyle mi?
Bugün maşallah haftanın en yoğun günlerden bir tanesi sanırım.
Aynen doğrudur.
Allah güç kuvvet versin.
Allah razı olsun. Senin ayağına sağlık. Afiyet baş olsun benim. Teşekkür ederim.
Erol Baba şimdi şöyle bir şey yapalım. Sen bize ee, iki tane tantuni yap.
Tamam.
Bir tanesi normal dilimleyelim, e, dilimleyelim.
Tamam.
Bir tanesi de normal dürüm şeklinde olsun. Sanırım yoğurtlu yapmıyorsunuz.
Tabii ki. Yok, yoğurt yapmıyoruz. Zamanımız yok, ondan dolayı yapmıyoruz. Şimdi işlerimiz biraz sıkıdır bizim işler.
Anladım. Evet.
E, yoğurtlu olduğum ister istemez şu, yani şu kadarcık bir ortamda bunu doğramamız lazım, kesmemiz lazım, tabağa atıp yoğurt dökmemiz lazım.
Evet.
Bu da bizim için zaman kaybı. Yani bizim siparişlerimiz hep toplu gidiyor.
Anladım.
Yani beş on, on beş, sekiz, altı, üç, beş sürekli toplu olduğundan dolayı yani yetiştiremediğimizden dolayı yapamıyoruz.
Ya,
Ki artı bizim dönerimiz de yok, döner de katamıyoruz.
anladım.
Hani yetişemediğimizden dolayı yani.
Ha, sadece tantuni var.
Abi her zaman derim, tek iş temiz iş.
Aynen öyle.
Evet.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
yirmi milyon. Evet.
Maşallah maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Allah. Ne yaptın lan?
Çok şükür abi, sen nasılsın abi?
İyiyim. Bak hele döner var mı?
Tantuni.
Döner yok, tantuni.
He vallahi billahi.
Bak.
Neyi duymak istiyorsanız onu söyleyin. Kral Tantunici Erol Baba. Ee.
Afiyet olsun abim benim.
İşte lezzet, işte tat.
Erol Baba.
Slogan belli. <laughs>
Tantuni'de tekten Tarsus'ta Erol Baba.
Allah razı olsun abim benim. Allah işinizi gücünüzü rast gelsin.
Abim afiyet olsun.
Merhaba oğlum benim, merhaba.
Al baba parayı.
Tantuni kralı kralı.
Aç baba aç.
Dükkanımızın en şeyini çeksene, en karizmatik adamı.
Erol Baba, sen bizim şimdi bir tane doğranmış tantuni, bir tane de e, normal tantunimizi yap.
Efendim? Tamam. Tamam efendim. Tabii tabii hemen yapıyorum.
İkisi de soğansız olsun.
Tamam olur. Vay üstüne.
E, bir de senden ricam, e, bunları yaptıktan sonra bize eşlik edersen beraber şöyle masada yiyelim.
Hemen yapıyorum. Evet. Tabii ki. Tabii tabii gelirim hemen yanına. Olur baş üstüne. Hemen baş üstüne.
Hem biraz konuşalım.
Tabii ki de. Hemen.
Onlar bizim değil mi?
Hı hı. Hemen başlıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek, ben teşekkür ettim. İstersen bunu dilimleyeceğiz. Tamam.
Evet, bu dilimle
Alo. Alo.
topluyor.
Ustamızın eline sağlık. Doğranmış.
Beşir Usta eline sağlık.
Şöyle alalım. Tamam.
Onu da onu da aynı şekilde soğansız olsun.
Alo. Efendim.
Bunun da dürüm şeklinde yap.
Evet, bu da dürüm olsun.
Onu da masaya alalım.
Şeyin, or şeyin oraya geçsene ya. Bak bak o yağların başta şey var hemen üçgen çarşı.
Evet.
Orada birine sor.
Bir bakayım şuna. Bir kaldırır mısın şöyle?
Tamam ben alırım sana alırım.
Tamam, eline koluna sağlık.
Tamam.
Onu da masaya alalım ustam. Evet değerli dostlar. Kıymetli dostlar. Biz yaklaşık böyle yarım saatten beridir biz e, Kral Tantunici Erol Baba'nın yanındayız. Burada güzel çekimler yaptık.
Doğru.
Güzel videolar çektik. Bunları montajlayacağız. Size de sunacağız arkadaşlar.
Aynen.
Öncelikle Erol Baba'ya çok teşekkür ederim. Misafirperverliğinden dolayı çok çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun sizden de.
Bizi burada iyi bir şekilde ağırladı. Yani benim söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Ee, sabırsızlıkla hem çok acıktım. Yemeğin tadına bakmak istiyorum. Erol Baba'nın söyleyeceği bir şeyler varsa buyursun.
Kendisine e, çok teşekkür ediyorum. E, yanımıza geldiği için, tanıttığı için.
Allah razı olsun.
E, aynı zamanda kendisine destekçi olmanızı istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Yani herkesi bekleriz hani.
Arkadaşlar şu gördüğünüz camlı e, şişeler e, yani eski bizim çocukluk dönemlerimiz, yani doksanların, iki binlerin şişeleri.
Doğru. Doğrudur.
Sadece Türkiye'de bu Kral Tantunici Erol Baba'ya hastır. Bunu başka bir yerde göremezsiniz.
Ayranımızı da e, kendimiz yapıyoruz. El yapımı ayrandır. Şalgamımız da el yapımı şalgamdır. Yani doğal tamamen.
Şöyle, şöyle bir müsaadenizle.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ben yine bir tadına bakayım.
Aynen.
Önce yapanın yemesi lazım.
Aynen. <laughs> Müsaadenizle.
Bismillahirrahmanirrahim. Güzel.
Arkadaşlar, bu dükkanda bulunan bütün arkadaşların emeğine sağlık. Allah herkesten razı olsun öncelikle. Öncelikle Erol Baba'ya çok çok teşekkür ederim tekrardan.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ayaklarına da sağlık diyoruz.
Böyle bir güzel lezzeti bizden hiçbir şekilde mahrum etmediği için yaklaşık on yıldır gelip giderim.
Ayaklarına sağlık.
Yani bizim bu yaptığımız video, yani ilk defa biz de yapıyoruz. Sokak lezzetleri videosunu ilk defa yapıyoruz.
Doğrudur.
Heyecanlıyız. Ufak tefek hatalarımız olsa şimdiden herkese çok özür dileriz. Affola. Bir başka videolarda, daha güzel videolarda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Bu arada kanalımıza arkadaşlar destek olmayı ve de destekçi olmayı asla unutmayın.
Unutmayalım.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.